Beşiktaş'ımız o kadar kritik bir virajda, o kadar kritik bir maçta aldı ki bu 3 puanı. Yani bugün düşünebiliyor musunuz? Beşiktaş şu maçtan 3'lük, 5'lik, 6'lık falan olup gitseydi Galatasaray maçında da durum çok sıkıntıya girerdi. Beşiktaş için bu artık her anlamda umut oldu. 1. Galatasaray karşılaşmasına çok büyük bir moralle çıkıyor. 2. Galatasaray karşısında bir özgüvenle çıkıyor. 3. Galatasaray'a karşı bir mesaj verdi. Öldüm zannettin ama ben ölmedim, geliyorum bekle dedi. Yani kartallar yüksek uçar dedi. Şimdi Galatasaray maçında ne olur? Dişe diş, kıran kırana bir mücadele izleyeceğiz. Kıran kırana bir mücadele izleyeceğiz. Bak, dişe diş bir mücadele izleyeceğiz. Beşiktaş bu havayla, bu gazla Rams Park'a çok farklı bir açıyla, farklı bir düşünceyle gidiyor şu anda. Yani Beşiktaş şu anda, Beşiktaş taraftar diyor ki biz Galatasaray'ı da yenebiliriz Ali Sami Yen'de diyor. Beşiktaş, altını çizerek belirtmekte fayda var. Beşiktaş takımı UEFA Avrupa Ligi'nde de benim hala işim bitmedi diyor. Ben hala yarışın içindeyim.